Alo.
Efendim.
İyi geceler.
İyi geceler hanımefendi, nasılsınız? Herhalde bu gece kadınlar daha fazla.
Teşekkürler.
Demek ki kadınlar yazık dün gece yediler içtiler derken daha çok çalıştılar, erken yattılar. Erkekler dün geceden kalma herhalde. Erkek milleti öyle yedi içti, sofrayı toplamak yok, gitti orada göbeğini kaşıdı, oturdu televizyon karşısında, kadıncağız sofrayı toplasın. Bilmem ah kadınca. Efendim buyurun, kimsiniz siz?
Ben Mersin'den Ebru.
Hı.
Ev kızıyım. 30 yaşındayım.
Kaç yaşındasın? Kaç? 30.
30. Evet.
Peki sizde de böyle sofrayı toplamak falan size düştü tabii. Evin kadınlarına.
Yani evet.
Adamlar devirdiler. Oh rahat rahat yatıyor. Böyle arada sırada sinirlerinizin bozuldu. Oh ne ala vallahi. Erkek olmak varmış. Yediler içtiler gittiler yattılar orada falan. Diyorsunuz. Evdekilere de diyorsunuzdur bunu herhalde.
Evet, evdekilere diyorum.
Onlar ne diyor? Mesela kime evdekiler? Babana mı? Abine ya da erkek kardeşi falan kime?
<laughs> Babama, erkek kardeşime.
Baban sana öst terbiyesiz nasıl konuşuyor babanla diyor mu öyle bir şey? <laughs> Yoksa sadece he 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 gülüyor, konuşma kız çalış falan mı diyor? İkincisini söylüyor herhalde.
İkinci, evet, ikinciyi söylüyor.
Evet. Sonra ondan sonra siz daha sofrayı toplar toplamaz ötekisi bir tanesi diyor mu orada? Ya benim karnım acıktı ya, bir şey yiyecek bir şey yok mu ya, meyve falan filan diyor. Siz de orada içinizden inşallah hayret bir şey, daha yeni topladık sofrayı. Çok istiyorsan git kendi kaldır git kendini al falan diyorsunuz tabii. Çünkü ben olsam ben öyle derim yani.
O kadar da
Tam daha sofrayı toplamışım, elim daha kurumamış, oturmuşum. Abla yok mu şey yok, yok. Vallahi senin tencereyi kafana geçiririm ha. Ben olsam böyle derim yani. Siz demiyor musunuz?
<laughs> tamam, o kadar da fazla diyemem.
Diyorsunuz.
Yok, diyemem o kadar fazlasını. Atar beni.
Ah yavrum kıyamam bu halkalı köle. Evdekiler portakal getir, getiriyorum. Elma da koy, koyuyorum. Çay demledin mi? Allah belanı versin. Demledim falan. Böyle yazık sesin seden çıkmıyor mu kızım? O zaman tepene çıkan çok olur. Vallahi çok olur öyle. Yarın öbür gün.
Tabii yeri geldi mi sesim çıkıyor yani.
Aa, herhalde.
Çıkmıyor değil, çıkıyor.
Ha baktın bir şey söyleyemiyorsun.
Yani.
Mesela yalan söyle en azından. Mesela atıyorum çay ne zaman yaptı? Çayı koydunuz mu? Ay koyamadım çok. Ay birden migrenim tuttu. Falan filan bir şeyler söyle. Uyu. Migrenin var mı senin? Baş ağrısı falan oluyor mu? Kadınlarda çok olur migren.
Hayır, hayır, asla yok, yok.
Öyle çok.
Yok, sağlıklı biriyim.
Allah'tan şanslısın.
<laughs>
Çünkü migreni olan kadınların böyle bir tutuyor migreni 3 gün 4 gün. Gözlerini açamıyorlar öyle.
Evet.
Kim var yanınızda? Bir kikir diyorsunuz bir birisi.
Yanımda kardeşim var, arkadaşı var kardeşimin.
O kız kardeşiniz mi?
Evet, kız kardeşim.
O kaç yaşında kızcağız?
O da 27.
Size mi? Sizi sofraları bu sizin ailede hiç evlenen var mı ailede?
Evlenen var, evet.
Kim o, kaç yaşında, o ne zaman evlendi?
Abim var.
Hı.
O da 33 yaşında, 34 yaşında.
Hı. İki kız mısınız?
Hayır, 3 kız, bir oğlan.
Üç kız da bekar.
Evet, bekar.
Ya üçüncü kız kaç yaşında? Sen 30 küsur, o 27, o öteki kaç yaşında?
Öteki de 37. 37 yaşında.
Ha, o senden büyük. O da mı bekar?
<laughs> Bekar, evet.
Ah yavrum, bunların bu sizin kız
Ne yaparsın Muzocuğum, bulamıyoruz.
bulamıyor.
<laughs>
Kız, sizin ailedeki kızlara bir göz möz göze gelmiş olmayın siz, bütün kızlar oturuyor.
Vallahi bilmiyorum, nazar mı değdi, ne oldu acaba bilmiyorum. Evde kaldık Muzocuğum.
Aa, bak dinle beni. Ben yabancı sayılmam.
Dinliyorum sizi. Evet.
Şimdi yarın köklü bir temizliğe girişiyorsun. Kış temizliği diye. Evdekilere söyleme.
Her zaman yapıyoruz, her zaman.
Yavrum Allah Allah pissiniz içinde oturuyorsunuz diye söylemiyorum. Tamam yapıyorsun da kapıların eşiklerini dinle beni. Gülme kızım.
Peki, dinliyorum.
Allah
Ben gülmüyorum. Kardeşim gülüyor, arkadaşım gülüyor.
gülmesin, çok ciddi bir şey söylüyorum. Kapı eşiklerine acaba domuz yağı sürülmüş mü? Bak öyle olabilir. Domuz yağları, papaz büyüleri.
Ha, olabilir.
Evet.
<laughs> Doğrudur, doğru.
Yoksa
Büyü falan olabilir mi acaba?
olabilir. Üç kızın üçü de oturduğu yerde oturduğuna göre 37, 27, 30 hepsi oturuyor. Niye ya çok çok mu çirkinsiniz yoksa böyle diyor, bu acuze bir şey. Öyle değilsinizdir.
Doğru, doğru.
Hı.
Efendim?
Çok mu çirkinsiniz diyorum, yüzüne bakılmayacak kadar.
Hayır, çok güzelim. Tersine aslında. Çok güzelim de kısmetim kapalı.
Çok güzelim diyor, bu kendini koyuyor.
Evet.
Diğerleri çirkin demek ki, iki kardeşi bu. <laughs> Sadece bu kendini koydu. Çok güzelim.
Valla manken gibi kızım ya.
Diğerleri. Ha sen manken gibi kızı, diğerleri maymun gibi galiba.
<laughs> Evet, tabii ki.
Ah yavrum.
Boy 1.80.
80. <laughs>
<laughs>
Anladım niye evde kaldım. Boy 1.80. O da çocuk soruyor. Sizi çok beğendim. Boyunuz kaç? 1.80. Anladım peki, teşekkür ederim. Öteki de soruyor 27. Siz 1.84. Öteki 1.86. 80. Seni Allah kahretmesin 1.80. 1.80. Ha. Oturursun öyle 1.80.